İşte o Almanya'da da bu 100 tane cinayet üzerime atacaklarını şey söyle, işte Doy Doy Grill'deki Steakhouse, Doy Doy Steakhouse'daki adam söyledi. Onlar da dedi işte doktorlar, ne bileyim, bu Cübbeli Hoca, bu Alexander Ivançek'in akrabaları bu başsavcılığı ele almış Almanya'da. Benim eskiden oturduğum yerin orada. Orada da işte onların yaptığı cinayetleri ne bileyim bir şey bir şey bir şey yapıyorlarmış. İşte Generalstaatsanwalt. Orada çok kişi girmiş, ne bileyim iş yerine almışlar Frankfurt'ta. Onun için ben de dedim ya bari gideyim de şu benim yakaladığım İspanya'daki enayilerin adamları zaten de işte. İşte ondan sonra işte zaten ben de bildiğim için bunların Yakuplu'ya demir attığını, öyle diyeyim yani. Ben de buraya geldim işte 10 seneden beri her şeyi medyaya veriyorum. Onun için hani 100 tane de cinayetse zaten bu da demek oluyor ki demek ki Türkiye'den bu 94'ten önce hani gemiyle İspanya'ya gittiler ya hani insan götürüp de orada öldürüp tecavüz edip yediler yani. Ben onları orada yakaladım. Ondan sonra onlar da gitti Yaşar Dağlı kurtarmış diye gittiler onu binbaşı yapmışlar işte. Ondan sonra da işte öyle. Geldim işte buraya 10 seneden beri uğraşıyorum işte onları yakalatmaya. Bir de dezavantajları var çünkü binbaşıları Yaşar değil çünkü. Ama işte diyorum ya, onun için burada Türkiye'deki bu binbaşılarda bir sıkıntı var ama benim için hoş yani neticede o işte o telefonla ne gönderiyorlarsa onların suçları ki bana gönderiyorlar. Bir de işte ben o doktorların bana verdiği 280 milyon doları da Vatikan'a gönderdiğim için Adalet Bakanlığı'nın şahitliğiyle birlikte, polisle birlikte işte bunlar, işte onlar da ne yapmışlar? Aslında onlar ölüymüş yani, ölmüşler yani. İspanya'da, bu Türkiye'den İspanya'ya giden geminin içinde o Serkan Çilesiz'in bir tane kaptan diye birisi varmış işte, bilmiyorum kimse bu Yakuplu'da. Onlarla zaten o CHP, Muharrem İnce falan organ mafya işi yapıyorlarmış işte bunlar.
Ondan sonra ya işte öylelikle de o enayileri orada yakaladım. İspanya'da hepsini bir arada. İşte birkaç yüz kişiyi kaçırmışlar. 300-400 kişi mi ne? Aileli, çoluklu, çocuklu. İşte ben de oraya şansa girdim oraya. Adamları kurtardım yalnız başıma. Ondan sonra da adamlar gitti. O işte Ku Klux Klan İspanya'yı kandırmış. Ondan sonra o Ku Klux Klancıların hepsi o Polonyalı suç ortaklarıyla Frankfurt Main'e gidiyor. İşte 10 sene falan da sürmüş o iş yerindeki bu iş yerine alan insanları satın alıp da o Frankfurt Main'dakileri işte 10 sene ne bileyim herhalde bayağı bir sürdü de iş yerine girip de, çünkü bir 10 sene sürüyor o talebe eğitim olarak giriyorlar. Ondan sonra 10 sene sürüyor. Onların adamları da ondan sonra pozisyona geliyor yani. Savcı olma pozisyonuna, hakim, yardımcı olarak. Ondan sonra da onlar işte kendi çocuklarını da büyütmüşler. İş yerlerine de koymuşlar. O savcılıkta işte, o bizim oradaki mahkemeye, savcılıklara. Aynısını da işte burada Türkiye'de onların suç ortaklarının da yarısını buraya göndermişler Türkiye'ye. Almanları, Almanları. Onun için bu Alman Naziler gelmiş Türkiye'de Türk polislerle evlenmiş. Onları satın almış. Türk savcıları, hakimleri falan filan işte öyle. Tabii ki bu hani meslek yapıyorsun ya, bir 15 sene sürüyor onların tam mahkeme işçisi olana kadar. Ondan sonra da mahkemeye girmişler, almışlar, etmişler. Bir de bana iftira attılar önceden güzelce. Ha bu enayiyi içeri attırak diye. Bizim işlerimizi bozuyor diye gitmişler, öyle demişler. İşte ondan sonra da demek ki tam ben hapishanedeyken bütün suç ortaklarını o işte Almanya'daki Generalstaatsanwalt, hakimlerin oraya, polislerin oraya falan iş yerine aldırmışlar. Ondan sonra da Türkiye'dekiler zaten onların akrabaları, arkadaşları. O Büyükçekmece'yi de satın almışlar. Savcı, polis, hakim. Onun için bu <laughs> acayip adamlar. Tam bilmiyorum da biraz kafalarında sakatlık var yani. Çünkü bana durmuşlar diyor ki, aha bunu da sen yapmışsın diyor. Bana bir şey fırlatıyor. Ben dedim ya sen akıldan noksan mısın? Sen bana fırlatıyorsun. Kimden sahtekarlık yaptınız diyor. Aa senin hiç şansın yok. Bizim patologlarımız var. Patologlar mı ne işte o. Yani sonra onlar da diyordu işte onlar cinayet yapacakmış. Ondan sonra benim üzerime atacaklarmış da falanlar filan. Ben de onun için dedim bari gideyim de bunların hakimlerini, polislerini, savcılarını yakalatayım ki. Çünkü neden?
O adamları o pozisyona getirenler Yaşar Dağlı. Çünkü niye? Yaşar Dağlı hani kurtarmış diye kendisini göstermiş ya İspanya'da. Onun için de Yaşar Dağlı da yardımcı binbaşılığı olarak işte o adamları seçtiği için goya <laughs> onlar da onları seçmişler ki goya 6000 kişi suç örgüt, suç insanları var ya, bu 6000 kişiyi hemen bugünden yarına bulunamadığı için şey etmişler işte, öyle plan yapmışlar. Ya işte ben de geldim buraya aslında Türkiye'ye. İşte Almanya'dakileri suç ortaklarını ihbar etmeye mahkemelerde. Çünkü Almanya'da da Türkiye'deki suç ortaklarını ihbar etmeye geldim. Almanya'da da olurken de işte farklı ülkelerdeki suç ortaklarını da sonradan ortaya çıktı işte. Kim bana karşı yalan söylerse, bir de açık açık derse ya sen doktorlarımızdan para almışsın, hani bize adam bulacaktın, onlar için cezaevine girsin diye. Ondan sonra ondan beri işte öyle dırdıra MK. Dırdıra MK gibi bir şey işte. Onun için yani bunu da bir Hakimler Birliği öğrensin ki aslında işte bak ben o adamları kurtarırken İspanya'da bana söylemişlerdi aslında onlar. Dediler ki senin şimdi çok düşmanın var. Sen şimdi bütün ailende kim varsa çoluk çocuk mahkemeye çoluk çocuk değil de hani böyle meslek yapmak isteyenleri mahkemeye getir. Biz onları eğitelim. Hakim yardımcısı, polis yardımcısı, savcı yardımcısı yapalım diye. Ondan sonra da seninle birlikte olur ya bir yerde bir önüne karşına çıkarlarsa sana bir şey yapmadan sen de direkt adamları içeri attırırsın yani polisler var diye. İşte maalesef bu işte ilk baştan bir yanlışlık olmuş. Sahtekarlık yapmışlar. Ondan beri de gidiyor işte bu 28 seneden beri. Ben dedim ya siz dalga mı geçiyorsunuz? Hani hapishaneye de girdiğimde zaten onlarla konuştum. Ya dedim boş boşuna yatıyorsunuz. Sizi hayatta çıkarmazlar. Siz en iyisi mahkemede, hakim birliğinde, savcılıkta çalışan adamlarınızı ihbar edin de gari ondan sonra belki çıkma imkanınız olur. Onlar da dedi ki <laughs> niye ihbar edelim ki? Biz sizinkilere para verdik dedi. Onları <laughs> kandırttırdık. Şimdi sen de çıktın mıydı tabii sinirleneceksin dedi. Gideceksin diyeceksin ki ya ne oluyor ben kurtardım, Yaşar niye kurtarıcı olarak kullandığınız diye söyleyeceksin diyor. Biz de diyor otomatikmen tak yurt dışı olan adamları yurt dışında diyor bizim mahkemeler diyor beraat edecek. Ondan sonra da onlar da diyecek ki Yaşar Dağlı'ya soracaklar. Bunlar ne yapıyordu orada? Onlar da diyecek ki ya bunların da eli kolu bağlıydı. Ondan sonra otomatikmen Ben yani orada millete kötülük yapmış gibi oluyorum. Ondan sonra da işte böyle kullanıldıklarını aslında benim sülaleme söylemeye çalıştım ama onlar da artık kendi talihini kendisi yazmış. O işte içeridekilerle cezaevine girerler vatan hainlikten, terör örgütünden birlikte suç örgütü kurdular diye. Onun için böyle ben bakıyorum da böyle birisi geldi miydi böyle <laughs> akrabalardan. Gelip böyle bir hareket, bir şey yapıyor, bir şey ediyorlar. Ondan sonra da ne bileyim işte onların anlaştığı yerlere de bir cihaz mı ne koymuşlar? E-mail, çalıntı e-mail. Ondan sonra da o e-mail oraya gidiyor. Ondan sonra da aha bunu da sen yapmışsın. Ben de böyle bakıyorum diyorum. <laughs> Vay babam vay, sizin gibi enayiler oldukça vay işte onun için de böyle <laughs> millet hapı yutar işte diye. Onun için de ben bunları aslında açıklamaya geldim. Bunu şimdi mahkemede de zaten sahtekarlık yaptıkları için dosya sahtekarlığını. Bari gene şansım vardı. Türkiye'ye beni tutuklatmaya çalışıyorlar. O da neden oluyor? Demek ki Türkiye'de olan cinayetleri benim üzerime atmaya çalışıyor. Bu bir. İki, ikisi olan güzel şey 1994'ten 4. ayın 7'sinden önce ben hayatımda hiç Türkiye'ye gitmedim. Hiç. Sırf bir 4 yaşından 5, yok 6 yaşında mı bilmiyorum, 5-6 yaşındayken öyle bir araba yolculuğundan bir geldik Türkiye'ye. Ondan sonra da zaten yani herkes çalışıyor, ekmek derdinde. Onun için işte Türkiye'ye gelmediğim için yani onlar da kendi kafalarına göre ne uydururlarsa uydursunlar. Ben buldum bile <laughs> bulacağımı, biliyor musun? Kim ne yaptığını, kimden ne iş çevirdiğini, kimin adamın kimin olduğunu. Ondan sonra ben de düşündüm ki verin verin enayiler siz paraları bizimkilere. Güzelce verin. Ben sonradan toparlarım diye. 100 kere ben ihbarnamede buldum bu binbaşılar ne yapıyor Yaşar Dağlı'nın diye ama onlar da işte bir insan, bak şimdi böyle diyeceğim, yanlış anlamayın da. Aç bir ülkede dolarla herkesi satın alabilirsin. Aç bir ülke demek yani bu bir hakaret değil. Yani herkes maaşlarına bakın sene 2000, 3000, 4000. O adam 1500-2000 lira kira ödese 1000 lirayla kendisinin karnını mı doyursun ya da ailesinin çocuğunun çocuğunu mu karnını doyursun? Onun için düşündüm ki lan siz gittiniz hem dolarlarla, çalıntı dolarlarla Türkiye Cumhuriyeti'nin başını belaya soktunuz. Bazı aç insanların yüzünden hakim ne bileyim işte satın aldınız onu bunu. Bir de onların başını belaya soktular. Ondan sonra da terör örgütleri de onların sayesinde beraat edip geziyorlardı yani dışarılarda. <laughs> Onlar da işte ya para karşılığına kafalarına göre yok annen yapmış, annenle gitmişsin sen İspanya'ya, yok babanla gitmişsin diye. Benim de zaten işime geldi. Şahitli, ispatlı, yazılı, kayıtlı yalan söylediklerini. Onun için ben de bunlara şikayetçiyim, biliyor musun? Şimdi olay bu. Eğer benim orada kurtardığım adamlar, mağdur olan insanlar, bu suçlularla daha hala bu binbaşıları, Türkiye'deki Yaşar Dağlı'nın binbaşılarını içeri attırmazsa ya da onları bilgilendirmezse Yaşar Dağlı'nın sahte bir şahit olduğunu, demek ki komple Türkiye İspanya'da kaçırılmış değildi. Tamam mı? Bunu ben açık açık söyleyeyim yani. Onun için siz Türkiye Cumhuriyeti olarak o yalancı şahidi ihbar etmeniz lazım. Binbaşılığını elinden almanız lazım ki bu teröristleri yakalayalım. O milleti 94'te oraya kaçırıp o duruma soktuğu için ülkeyi mahvetmişler. İşte onlar da o aç insanlar Süryani, ne bileyim Mardin, Trabzon. Zaten belli oluyor bunlar birbirleriyle beraber olduğunu. Lezbiyen, çocukçu, pedofil adamlar. Zaten suratlarından belli oluyor direkt, sanki burada pedofil suratını yazıyor sanki. Hani bu bize tutuklatamayan, yani yok, tutuklanmayanlar üzerine konuşuyorum. Siz de işte onun için de işte İspanya, Türkiye, ah bu gemilerle ah gidin siz Türkiye'deki çocukları, adamları öldürüp öldürüp götürün. Gavurlara yedirin İspanya'da. Ondan sonra da orada eğlence yapın. Ondan sonra o eğlencenin içine de Yılmaz girsin. Ondan sonra da herkesi orada bir yakalasın. Ondan sonra da birileri gitsin, Yaşar Dağlı kurtardı diye bir de böyle sahtekarlık yapsın. Onun için benim bir kere o gün, o zaman siyah yüzüm vardı. Siyah boyayla boyadım ben yüzü.
Siz nasıl gidersiniz de Yaşar Dağlı yaptı diye. Yani Yaşar Dağlı kurtardı diye öyle yalan söylersiniz. Çünkü neden? Biz sordurduk polislerle. Şahitlere sorun bakayım. Yaşar Dağlı ya da o sizi kurtaran nasıl bir insandı? Japon muydu, siyah mıydı, beyaz mıydı? Ne bileyim çekik gözlü müydü, neydi diye. Çoğu da zaten bildiği için hani bilmiyor ya benim yüzümü siyah boyadığımı. Sonradan denize girip çıktıktan sonra orada beni denize attılar ya, o biraz o siyah boya gitti yüzümden, beyazlaştık. İşte zaten o devlet adamları beni siyah adam olarak belki bilebilir. Ama biliyorlar aslında. Ben dedim ben siyah değilim. Ayağımın bir tarafı beyaz kalmıştı. Biliyor musun? Ben dedim yok ben beyazım da benim şeyimi ısırdılar diyorum birkaç tane karı. Ben aslında onlardan duydum adam kaçırmışlar diye. Ben o karıları da yakalamak istiyor için buraya geldim. Bir de duydum diyorum. Yok fidye parası vermişler. Türk parasını da orada denize atmışlar palet dolusu. Adamlara bak ya, hem paralarını alıyorlar hem de şey. Bir de sonradan da bu toparlanmazsa maalesef yani ben kusura bakmayın da ya siz orada eğleniyordunuz, açık açık söylüyorum, ya da bu işi bu binbaşıları, Türkiye'deki binbaşıları derhal vatan hainlikten içeri atmanız lazım. Fethullah Gülen suç ortaklığından, çünkü neden? Adamlar darbe yaptı. Zaten Fethullah Gülenciler oradaydı. İspanya'da. Şimdi ben sonradan, hadi darbeden sonra bir de Almanya'da adamlar darbe yaptı. Şimdi de planlı işte bu. Şimdi de Büyükçekmece Savcılığı Serkan Çilesiz'i bir beraat etse ya da Ümit Kızıldağ. Zaten bu adamlar o adamların suç ortağı Yaşar Dağlı'nın. Bu ne demek oluyor başkalarına karşı? Aa, Türklerle Naziler Almanya'da Amerikalı Ku Klux Klancılarla birlikte 321 ülkeyi kaçırmış oluyor. Siz bunun sonucunu biliyor musunuz siz?